Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kargo Simülatör 2021 oynuyoruz. Multiplayer oynayayım mı sizce? Bu arada İstanbul'dan Kağızman diye bir yere gidiyoruz. Bakalım nereye gidiyormuşuz. Evet, Kağızman diye bir yere. Hemen içeri alalım. Ben bu arada Fenerbahçeliyim. Çalıştıralım arabamızı. Sinyalimizi de verelim. Arkadaşlar birazcık hızlı giriş olmuş olabilir. O yüzden hiç merak etmeyin, ben ayarlayacağım, merak etmeyin diyecektim. Kaç kere merak etmeyin. Bugün KD 2 kere veya 3 kere 4 kere tekrarlamak istemiyorum. Çok uğraştırıyor. Bugün tır süreceğiz. Tırımı da göstereyim size. Birazcık modifiye ettim kendisini. İlk arabam. Kaç liramız var? 503 TL. Yükümüzü bıraktığımızda 638.259 TL alacağız. Evet, devam edelim. Oyunun sesini kısmam gerek. Hemen kısacağım. Çok geliyor bana ses. Eğer mikrofonumdan çok fazla ses çıkıyorsa özür dilerim. Çünkü yani hemen ağzımın kenarında yokuş çıkarken zorlanıyor ya. Yükü taşırken 80'le gidiyorsun zaten. Ne haber ya? Bugün birazcık sinirli olacağım çünkü araba kullanırken önüme atlayanlara birazcık kızıyorum. Şurada bak bak. Aynamda birisi vardı, gitti şimdi. En yüksek grafiklerde oynuyorum. Müzik açardım da telif yerim. Yersem de ses olmaz. Oyun Türk oyunu. Biliyorsunuzdur zaten. Ben bu oyunun 2019 versiyonunu da oynadım. O oyun da güzeldi. Bakın şurada direksiyonumuzun yanında, hatta gösterelim. Şurada bir hız göstergemiz var. Kayıt gitmemiş. Oh. Hemen şu yana alınmış ya. Çok korktum bitti diye kayıt.
Ne şeydi ya. Neyse, devam edelim. Arkadaşlar, profil resmim eskisi mi daha iyiydi yoksa şimdiki halimi? Yorumlara yazabilirsiniz. Arkamda sıra oluyorlar. O yüzden birazcık basacağım. Evet, sıra olmaya başlanmış bile. Hatta ne sıra ya? Pideci sırası. Var bir kere daha vurayım şey. Çekici hasar alacak gibi duruyor. Burası böyle benzinlik ama param olmadığı için girmeyeceğim pek de. Gişelerde kullanacağım. Kırmızı ışık cezası 500 liraya çıkıyor. Yani tüm paramı yer. 3 tane kadar olmadı, hiçbir şey yapamam. Geri gitsin aman. Heh, tamam. Yolumu kapamasına izin vermeyeceğim de. Evet arkadaşlar, Mustafa Kemal Atatürk'te Fenerbahçe. Hep ben böyle koyuyorum tırlarıma. Çünkü bir Atatürk sevgisi ve Fenerbahçe sevgisi var benim kalbimde. Oyun birazcık kesik olduğu için 3 yıldız gösteriyor. O zamanlar herkes neredeyse 3 yıldızdı. Gireyim mi la? Tır yerine. Şundan sonra girelim mi? Yol boşalmayacak galiba. Şu geçtim mi direkt gireceğim. Arkamda hem de sıra oldu. Direkt gireceğim ki bir tırlara bakalım fiyatları nasıl. Tamamdır. El freni de çekili. Şimdi çekicileri göz atacağız. Bir dakika reklam girdi. Evet, şimdi normal bizim arabamız 125 bin TL'ymiş. Bu masın arabası da 1 milyonmuş. Bakalım. Evet. Fiyat tuzlu bunlarda. Aa bak, bizim arabanın şeyi. Kırmızısı. Mavisi. Heh.
Orkideye bakım yapacağım.
Ronald Sigma. 4 2025. 2025'e girmemiz için çok az kaldı. Tamam, çıkabiliriz. İçim acıdı ya. Hepsi çok pahalı ya. Anam el freni çıkmış.
Yüke vurmadan. Lan niye geri viteste ya bu? Niye ileri almıyor? Buradan çıkacağız. Bari arabalara bakalım. Bomboş. Çıkabilirim. Bakalım bu tarafa. Ya, çıkacağım da çok fazla araba geliyor, dur. Bir yükümü de alayım. Allah! Nasıl gidiyorum? Tamamdır, çıkabilirim. Kendi şeridime çıktığıma göre hızlıca gidebiliriz. Bugün yolculuğu bitirmeyeceğim tabi. Bu bölüm bölüm olacak çünkü 1148 kilometrem var. Ve bu çok uzun sürecek. Aralıksız oynayamam da. O yüzden bölüm bölüm olacak. Bunun serisini yapacağım. Yeni yük alacağım, işte vereceğim falan filan devam edecek. Oyunda navigasyon da konuşuyor. Yem taşıyoruz bu arada. Evet, seri yapacağım. Seri yaptıkça da belki abone olur. 30 videom var. 30 videomla 12 abonenin bir alakası yok. O yüzden abone olun, like atın. Editlerime bakabilirsiniz. Uzun videolarım da var. Video sonunda sürpriz bir kanal, iki tane kanalımız var. Onları göstereceğim. Veya göstermeyeceğim çünkü bazı videolar karşımıza çıkacak. Onları da etiketlemek zorunda kalacağım. O yüzden hiç gerek yok. Evet, kavşağa gidiyoruz. Kavşaktan direkt düz gidiyoruz. Anam. Kaldırıma çıktık. Devam ki. Ben zaten etiketlerim açıklamada falan. Anam, dörtleri niye açtım? Evet. Din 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 din. Din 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 din.
Kendi oluşturduğum bir şarkı yapmayacağım. Neden mi? Çünkü abonem daha yüksek değil. 12 kişi olan kitle. Ne haber? Eğer keşfete falan çıkıyorsam ne mutlu bana. Artık yani. Şu Nova. Bu Nova. Niye bu Nova yok? Kaydı durdurdum zannettim ya. Yarım saattir çünkü 9 dakikada olduğu için 10. Dakikamıza girmiş bulunmaktayız. Mükemmel gidiyoruz.
Video çekiyorsun değil mi? Hadi ben de çıkayım. Sesimi duysunlar.
Tamam. Yağız da burada. Evet. Hayır hayır hayır, takma. Çıkartma.
Selamünaleyküm.
Evet. Yağız da bir selamünaleyküm dediği için ona bir alkış.
Ve herkes alkış atıyor. Yorumlarda şak şak.
Evet. Nerede? Bunu yakalayayım mı? Yok, çok hızlı gidiyor ya hayvan. Yetişemem. Amasya'ya giriyoruz. Ama ne Amasya? Çıkmıyor, çıkmıyor. 11 dakika oldu. Ne oluyordu? Evet arkadaşlar, bir yerde mola vereceğiz hemen. Kenara çekip. Ama nerede olacağını hiç bilmiyorum. Şurası uygun. Tamam. Dörtlerimizi açalım. Durduğumuzu anlasınlar. Kapayınca dörtleri de kapayacağım. Şimdi arabamızdan inelim. Kıyafetim böyle. Niye yumruk atacak bir elim var? Yumruk atacak gibi bir tipimiz var. Nasıl koşmak o? Nasıl koşuyorum ben ayol? Otostop. Bir dakika. Evet arkadaşlar, ufak bir hemen beklemeden sonra mola verdik gördüğünüz gibi. Şimdi birazcık burada bekleyelim. Hem de vaktimiz geçer. Birazcık da konuşalım.
Evet. Türkiye şeyimiz var. Buradan sağa dönüş yasak. Sola da yasak. O zaman bir dakika, adamların yolunu kesersek ne olur? Aa bak birisi geliyor. Adamlar acaba vuracak mı? Aa durdular. Aa vurdu ya. Lan dursana. Dur dur sen dur dur. Dur bak. Transit. Transit hayır. Sen duracaksın. Sen duracaksın. Dur koçum. Dur koçum dur dur. Dur sen. Dur bak sen dur. Hayır hayır. Para versene para. Dursana lan dursana, ben hareket ediyorum diye senin hareket etmene gerek mi var? Gerek mi var he? Gerek mi var? Dur bir dakika. Sen geç sen geç. Sen geç şu tırdan. Abi para abi. Lan dursana lan. Durmadı. Sen ver lan para. Sen bak sadık dostsun. Para ver para. Sen kimsin lan? Aa, Polo dedemin eski polosu. Aa Peugeot. Peugeot 206. Abi bir tane Rihanna videosu var. Şaka şaka. Tam derman derken arabalar fısır fısır geçiyor. Anam bir tane araba geliyor. Koş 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 koş. Arabayla yarışacağım. Hu hu. Hadi 3 2 1 yarış yarış hadi hadi yarış. Hadi, çok hızlı gidiyorum. Baba adamdan hızlı gidiyor. Bak nasıl yetişemiyor bana. Aa. Neyse tırdan daha çok uzaklaşmayalım da tırı kaybederiz. Yolun ortasında kalıveririz. Ya üf. Yürü git ya. Ne ya? Hep bildirim geliyor. Evet bindik. Lan istop et. Şaka şaka. Hiç manuel araba çalıştırdınız mı? Bunu yorumlara yazabilirsiniz. Mesela ben çalıştırdım. Evet arkadaşlar. Şimdi şu ışığı geçelim. Videonun sonuna ulaştık neredeyse. O yüzden maalesef ki görüşmek üzere olacak. Öf ya, trafiğe bak. Of. Video uzayacak gibi duruyor. Video uzayacak belli. Işığın da yanacağı tutmadı.
Birazcık ileri alayım. Birisinin arabana dokunacakmışsındır. Aa, dokundum lan. Dokundum evet. Hadi sen ileri git bakalım. Ben de geri gideyim he. Tamamdır. Git git. Bir şey olmadı. Ya üf, yine kırmızı ya. Akşam oldu hala biz burada bekliyoruz ya. Yoksa ben burada bitireceğim videomu. Şu kavşağın ortasında. Kavşağa geçelim, öyle bitireceğim de. Bu videonun biteceği gibi yok. Evet arkadaşlar, ışığımız şahane bir şekilde yandı. Artık geçeceğim. Geçeceğim artık. Ana. 1000 lira kesti ya. 1000 lira kesti. Eksi. Hayır. Dur lan sen. Evet. Anam. Şurada duralım. Tamamdır. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bugün bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Artık bir sonraki videomuzda ve bölümümüzde görüşmek üzere. Bay bay. Anam yağmur yağıyor. Seni bakıyor.